Herkese selamlar. Bugün iki bin altı model Toyota Corolla aux ve U S B bağlantı kablosunu sağlayacağız. İyi seyirler.
Ee, Toyota'mızda burada şimdi e, internetten aldığımız linklerini koyacağım ben aşağıya. E, internette aldığımız aux ve U S B'li e, bir adaptör var. Buna şey deniliyor, W T U S B diye geçiyor adaptör, yani U S B çevirici. Bu cihazlarda disk kısmına bastığımızda direkt otomatikman e, normalde artık flash bellek takılabiliyor. Bunlarda U S B flash bellek şeyi yok e, aracın orijinalinde. Ama şimdi buradan arabamızın arkasında, yani soketin olduğu yerde, şimdi bunu şöyle, bunu ben söktüm. Şimdi toplarken nasıl söküldüğüne de orada göstereceğim. Bu arkadaki soketlerini sökmenize gerek kalmıyor ama ben size göstermek için arka tarafı en azından şöyle bir fotoğraflayacağım. Şimdi evet, gel bakalım, ver bana. Şimdi burada gördüğünüz üzere bakın, ben bunu şu kabloyu taktım. Şöyle tekrardan çıkartayım, bakın göstereceğim. Okan, teybi tutabileceğim mi? Heh. Şimdi gördüğünüz üzere burada bakın altı artı altı e, pin var. Bu pinler buradaki ilk ben arabada ya boşluk olan kısım burasıydı. Bakın. Bunun yanında bir tane daha var. Ama burası değil. altı artı altı aynen bu şekilde olması lazım. Soket bu şekilde olması lazım. Bunu buraya getiriyoruz. Direkt taktık. Şöyle göstereyim. Direkt oturtturduk. Başka herhangi bir şey yok. Sadece şurada güç kabloları var. Bunları da mecbur böyle takmak için çıkarttık. Şimdi buradaki bu iki tane güç kablosunu taktıktan sonra ee, herhangi başka bir şey kalmıyor. Direkt teybimizi çalıştıracağız. Orijinal. Şöyle göstereyim. Burada bunun adaptör kısmını ben bunun içine koydum. Bu içeride. U S B'yi buradan çıkarttım. Bunun aux kablosunu da buradan çıkarttım. Çünkü telefon tutacağını buraya koyacağımız için e, hava menf-, klima menfezine. Şimdi ben bunu tekrar top-, toplayayım. Evet, Okan Bey verdi şeyi şimdi telefonu. O bizi kayda alsın. Evet. Şimdi soketlerimiz aynı şekilde. Hepsi soketler zaten birbirine uyumlu. Tek tek takıyoruz. Soketlerimizi taktık. U S B'yi buradan gönderdik. Burada mesela U S B kablo kablosu. A U X'u da oradan çıkarttık. Şimdi öncelikle şöyle bir yerine oturtuyoruz. Normal bu direkt bu şekilde çıkıyor. Böyle çıkıyor. Şurada altta tırnaklar var. Çıkartırken hafif yukarı doğru kaldırıp bu şekilde çıkartmanız gerekiyor. Şimdi bunu bu şekilde oturtuyor. Bak direkt lıp diye oturacak buraya.
Evet. Şu anda oturdu. Gördüğünüzde tam oturdu. Çıkartmak istediğimizde de aynı şekilde böyle çıkartıyoruz. Ama burada içinde arkasında şurada iki tane e, yıldız uçlu vida var. İki tane de on bir, on on birli e, lokmalı uç var. Burayı da şimdi bu dört tane vidasını atacağız bunun. Daha sonra buraya toplayacağız. Bakın A U X kablomuz da burada. Gördüğünüz üzere. Neden buradan çıkarttım? Çünkü buraya şuraya e, telefon tutacak aparatı takacağız. Buradaki vidalarımızı takıyoruz. Şöyle. Buraya uzatmamız için bir uzun şey olması lazım. Vida uzatmak için. Şöyle yapacağız onu da. Tamam, bunu böyle bir tanesini atıyoruz burada. Evet. Bu, bu tarz yani dijital olmayanlarda Toyota'da dijital olmayanlar burada vida vardı. Şimdi buradan böyle oturtuyorsun bunu. Normalde şuradaki yeri yani burada şöyle getir. Heh, amca bak. Şimdi burada bunun bir tane normalde vidası var. Tek vida burada tutuyor. Yoksa bu şu panel çıkmıyor. Bunun bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yanlarda damak var. Bir de şu aşağıda damak var. Damağa takıyorsun. Alttaki hatta çakmaklık ışığını sökmeye gerek kalmıyor. Çünkü neden? Ee, zaten burasını söktükten sonra şuradaki şöyle gel amca. Ver bana. Şuradaki soketleri, bu soketi çıkartıyorsun elinle. Bir tane burada soket var. Bir tane burada var. Bir tane de şurada var. Onları eline çıkartıyorsun. Hatta şu bir, iki, üç tane çıkartsan yeterli oluyor. bir, iki, üç tane. üç tane çıkarttın mı zaten geliyor. Panelin bak arka kısmı da bu şekilde. Şurada bir tane vida tutuyor. Başka herhangi bir şey sökmenize gerek yok. Direkt zaten bu çıktı mı şuradaki vidaları görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ee, görebiliyor musunuz? Dur bakayım şöyle. Biraz odaklama yapayım. Aynen. Bak şurada bir, iki, üç, dört tane vida var. Onları göreceksiniz. Daha sonrasında sen böyle tut amca. Ben de bunu takayım.
Şurayı toparla.
Tamam. Şöyle. Evet, bu şekilde. İlk önce buraya takıyoruz. Şu şekilde oturtuyoruz. Şu oturdu. Burayı da tamamen oturtturduktan sonra bak şu anda tam oturdu. Ve bunlar hepsi çalışır durumda. Bunun vidasını atacağız şimdi. Şu kısımlarda ee, Normal tornavida kullanabilirsiniz. Çünkü neden? Matkap kullanırsanız buraları birazcık yeme şansı şeyi oluyor. Yeme durumu oluyor. Şöyle sıktıktan sonra buradaki bu fan ayar şeyidir. Çubuğudur. Bunu da bu şekilde bakın sökme yerleri var. Direkt kendini çektiğinde direkt geliyor otomatikman. Şu an takıldı. Sıfırda. ikiye getirip ikide de çekebilirsiniz. bire getirip birde de sökebilirsiniz ama ben ikiye getirip düz çekmeyi tar- e, tercih ederim. Bunlar çalışıyor. Bakın seslerden anlaşılıyor zaten. Tam oturdu hepsi. Burası da sıcak soğuk kısmı, ayar kısmı. Onu da ayarladık. Hatta onun burada teli var. Telden de otomatik kendiniz böyle e, şu küçük bir penseyle, pense ya da yan keskiyle, e, pardon düzeltiyorum, karga burnuyla ucundan tutup böyle uç, uç kısmı bastırıp direkt teli çıkartıyorsunuz zaten. Çıkarttığınızda sıkıntı olmuyor. Yani ileri geri oynatma şansınız olur. Bunlar bu şekilde böyle. Şurada iki tane vidası var bunun. Buranın. Şu şekilde göstereyim ben size. İki tane vidayı buradan atıyoruz. Evet. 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 Şimdi şuraya hafif bir gevşetip birazcık yukarı doğru tutup da çekerseniz tam plastik aksamları araları daha iyi oluyor. Sıkıştırdık. Tekrar kontrol ediyoruz. Buna sıkıştırdık. Şu anda herhangi bir şey yok. Bunu da direkt buradan soketleri var. Çakmaklığın yanması için e, bir soket şeyi. Direkt bunu takıyoruz buradan. Bak, soketlerini. Zaten hepsi yerine geçmiş. Hepsini taktıktan sonra direkt bunu böyle getirip önce tabi burada şey var. Şu para kutusu. Bunu da buradan, bu da basit söküm zaten. Şöyle takıyorsunuz. Direkt takıldı zaten. Yerine oturtturduktan sonra kendi kendine giriyor. Daha sonrasında da şu şekilde yapıp önce üst tarafını şöyle oturtuyorsunuz. Sonra aşağı tarafını oturtup sonra vites körünün olduğu kısmına yanlardan bastırıyorsunuz. Aşağı yukarı ve bu şekilde bitiyor. Böyle. Şurada şimdi şöyle göstereyim. Anahtarımız nerede? Anahtar burada. Şimdi bakın. Şu an kayıtta mı? Aynen kayıtta. Şimdi anahtarı taktık. Ver amca bana. Şimdi şöyle göstereyim. Buradan ee, U S B burada. U S B kablomuzu buraya koyduk. Görüntü güzel oldu. Bunu kapattık. Buradan eğer isterseniz F M'e geçebiliyorsunuz. İsterseniz diske bastığınızda direkt flash bellekteki parça çalar. Buradan bu şekilde böyle. Hatta kontak bu modda mute yapabilirsiniz. Onu, e, trip info'ya bakabilirsiniz. Orijinalde hiçbir şekilde bozulmadı aracın. Şu anda çok güzel bir şekilde flash belleğimiz burada. Eğer C D çalacaksanız da e, flash belleği çıkartıp C D takabilirsiniz ama C D artık gerek kalmayacak. Biz bunu C D ile uğraşmamak için burada bakın radyoları hepsi çalışıyor yani hiçbir problem yok. Burada da dediğim gibi flash belleğimizi taktık. Burada çalışıyor. Bu şekilde. Çok da güzel oldu. Herhangi bir şeyimiz orijinalimizde bozulma da yok. Hepsini yerine oturtturduk tamamen. Tüm hepsi çalışıyor. Şimdi bu aux kablosunu da buradan çıkarttık. Gördüğünüz üzere bakın. Tam arabanın olduğu yerde aux kablosu. İster bunu buraya şuraya atarsınız. Şöyle. İster de bunu böyle şurada sallansın. Ama sallansın demiyorsanız direkt şunu şuraya atarsanız böyle şurada durur. Telefonu takacağınızda şuraya bir şey yapacağım şimdi. Ee, telefon tutacağı yaparsınız. Buradan telefon tutacağını yaptığınızda direkt buraya takıp kullanabilirsiniz. aux olarak da kullanabiliyorsunuz yani.